Al.
Niye benim peynirli hamurlarım böyle oluyor? Kızlarınki böyle değildi. Bak deminki de böyle benim benim.
Ama peynirli öyle oluyor kızım.
Hayır kızlarınki böyle değildi.
Nasıl oldu?
Bak sert oluyor hamur bak.
Sert mi?
Ne koyacağım? Bir
Ya
Anladın mı demek
şey.
ama aynı şey.
istediğimi?
Şey biraz bekleyip
Ama biraz bekleyince yağda şey.
Güzel bir şey.
üstünü yok biraz bekleyip üstünü
Terlemişsin.
Hakan.
örtersen yumuşar.
Hakan.
Direkt yiyorsun çünkü.
Evet kaynanam. Anlat.
Evet kaynana. Ha.
Abla sen de. E ne?
Şu an
Aklıma geldi.
Şu an yufka açıyorum. Gözlemeleri yapıyoruz.
Oo teyze.
Tanesi yedi buçuk lira.
Evet.
Öyle ucuz yok.
Ondan aşağı yok.
Çünkü
Ay çok
Çok zor zaten.
emek var.
Ama üstünden terlemedi.
Emek var, emek.
Buramı kafam çok şey yaptı.
Evet Songül Hanım yiyor.
Gözleme lahmacundan daha zor.
Kütür kütür.
He?
Lahmacundan zor gözleme yapmak.
Ah. Sebat.
Lahmacunu makineler açıyor şimdi gördüm ben.
Sebat, Sebat,
Şöyle
Valla.
Sebat.
veriyorlar makineye.
Abla güzel bir şey.
Böyle bir merdane gibi bir şey var. Buradan giriyor, buradan böyle.
A101'den alalım domatesi.
A101 orada yok.
Doğu. Aa, yok yok yok.
Kabadüz'de var A101. Yokuş dibinde yok.
Abla güzel bir şey bu.
Ben bilmiyorum.
Daha yakın, yukarıda.
Doğu.
Yokuş dibi yakın ama.
Doğu.
Yukarıda kalıyor.
Yokuş gibi dediğiniz ekmek aldığın yer mi?
Abla güzel bir şey bulalım.
Vardır orada illa ki bir bakkal
Yok.
Sen söyle, tamam sen söyle.
bulursunuz domates köyünde.
Var var orada bir şey.
Ne bileyim ben bir şey.
Bakkallar vardır orada.
İki tane, üç tane yan yana bakkallar var.
Güneş yok. Güneş. Güneş abla hayır ya.
Ben bilmiyorum ya.
Seçebiliyorsun kendini, seçtiriyorlar. Bayan var orada bir bakkalda.
Birer tane de yerim.
Oy.
Bayan var.
Ne yaptın?
Seçtiriyor yani. Kendini seçerek alabiliyor.
Ne yanına gidiyor?
Birer tane çizelim.
Sabah bu yufkayı açarsan üstüne yağ koyacaksın sıvı yağ.
Yağ mı yok? Ne eksikse söyleyin bana.
Çünkü sıvı yağ sonra dolama böreğe koyulur azıcık.
Var ya var. Yağ var.
Nerede? Ne var eksik?
Yağ yok. Başka hiçbir şey yok.
Şeker yok.
Tamam başka?
Başka yok bir şey.
Peki beş kilo mu alacağım?
Şuna bak onu şey yapak hiç açmasak olmaz mı? Yağı üstüne koysak.
Ha?
Yağ koysak üstüne de öyle açsak.
Onun mu?
Ha.
Nasıl yağ?
Hakan çocuğunu örtük
Bana
Katı yağ mı?
mü?
hemen kıyafet ver.
Ama iç var malzeme ziyan olmasın da.
Anneciğim nerede kıyafet? Hani veriyorlardı.
Ya açacağız onu gene elle.
Ha yağlayıp da diyor açsak diyor.
Açılmaz mı? Daha kolay açılır uğraşmayız.
Bunu veriyorlarmış. Tamam tamam. Ay giyemez.
Niye?
İzin vermez kimse.
Bekletsek onu yağda azıcık.
Ayakkabısını çıkar.
Açılmaz.
Ya sabah neyin bekleyeceksin yavrum da boş ver.
Hadi.
Daha güzel olur öyle.
Ha ne yaptın hep onu pide gibi.
Ama sen bana kıyafet vermezsin bunu giy.
Ama ne yapayım yayıyorum.
Bastıra bastıra.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ay tamam erkek arkadaşın ne?
Sen gel gel. Şey yaptıydın hatırlıyor musun?
Tamam erkek arkadaşın, erkek arkadaşın gibi.
Şey.
İşte bir şey. Hadi.
Desene adına.
Wow. Ben böyle
Pizza.
Pizza.
He.
Hakan beni çekme. Ben üç tane yedim.
Kaç tane dediğini itiraf et.
Üç tane gözleme yedim ben.
Üç tane iğrencim, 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 iğrencim.
Hadi.
Ama çok güzeldi.
Bitsin bu. On.
Evet Seboş Hanım.
Abi ben nasıl Bir tane, bir tane, bir tane.
Efendim canım.
Aşçı başımız Seboş Hanım.
Bir tane değil bir tane.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık çok güzel oldu.
Evet yarın da şey yiyeceğiz.
Ciddi.
Ney?
Neydi?
Yarın da saç kavurma yiyeceğiz.
Ya ya deli misin ya?
Saç kavurma yiyeceğiz. Saç kavurmaya gidemedik.
Niye yalıyorsun?
Saç kavurma bize gelecek.
Saç kavurma yenecek.
Ben seni Barbie'ni yalıyor muyum?
Aa!
Barbie'mi yalıyor ya.
Aa, kalk.
Evet bu rezilliği görün, rezilliği görün.
Yalıyor mu ya?
Hakan şunları at dışarı.
Çekiyorum bu rezilliği.
Yazık abla gel.
Herkes izlesin bunların rezilliğini.
Şu gelsin.
Hakan şunları dışarı at. Öyle git.
Çaylarınızı nasıl vereceksiniz bana?
Benim çayım var zaten.
Oynuyorsun oynuyorsun.
Yok doldursan.
Ben çayımı ben sıcak çay içeceğim ama.
Nadiye Hanım'ın yok.
Bilmiyorum sen de.
Kız susun.
Bardağı bana ver kızım. Şey annenin bardağını.
Ben ha anam.
Annenin bardağını.
Bulamadım.
Sen içmiyor musun çay?
Dur pişsin de öyle. Pişti mi?
Başka bardak vereyim.
Buldum. Ay bulamadım.
Pişti mi Sebahattin? Pişmedi ki daha ne kadar doldurma şimdi.
Yok
Yok yok ben
Güney ne güney?
doldurmayacağım.
doldurana kadar olur.
Ha.
Güney işte güney.
Ne yedim be? Ne yedim be dünyaları yedim be.
Güney de sana bir güney tamam hadi güney ya bozma. Güney. Güney geliyor tamam.
Of götürdü yine malı.
Ben şimdi gelmiyor. Saçları da var. Güney'in saçları.
Evet Nadiye Hanım boruyla, su tesisatı
Makyajı da var.
Doğru.
borusuyla.
Şey,
Yuka açıyor.
Akşama lezzetinizi mi açtınız bak.
Memeleri var. Keşke bir tane alsaydık.
Ama kolları ağrıyor.
Gözüm mü var? Babanın malını mı yiyorum diyeceğim. Babanın malını yiyorum.
Nadiye Hanım sana kaç kaşık?
Ben koyarım ben.
Keşke düğün, düğün şeyi alsaydık değil mi Barbie'nin
Ha.
Ben tatlı içmem.
düğün şeyi?
Nadiye Hanım'a iki, bir buçuk kaşık.
Var ya ben artık anca yarın saç kavurma yerim.
O bak.
Yok ben, ben ölüyorum.
Biraz sonra erir ileri gelir.
Ha tabii ölür.
İn, in, in derken
Güney pardon pardon
Bence
erir.
pardon. Sonra sana saçını yapacağız.
yürüyerek gitsek anca. Çok kötüyüm nefes alamıyorum.
Yürüyerek yarın sabaha geliriz biz.
Yani saçım güzel oldu mu? Peki kızım.
Aklın kesiyor mu?
Kızım. Bak
Niye beni
Gelmiyor.
bu şeymiş tamam mı?
çekiyorsun hep?
Ne yedim be?
Saçını saçını yapıyoruz tamam mı Güney? Güneş, güneş.
Gel oğlum yesin de.
İnkar etmiyorum ki üç tane yedim dedim. Üç yiyip iki de yedim diyebilirim değil mi
Maşallah.
Nasıl ben
teyze?
Büyük bir şey değil ki.
Sen biz de benziyorsun. Benim sınıfımdan. Gel saçını.
Yarın saç kavurma yemek
Bunu açıyorum. Ona yapacağız bunu.
Ay en son güzel gözüküyor.
Daha gözleme yapmıyoruz.
Kusacağım.
Burma şeklinde mi yapalım onu?
Ne?
Burma şeklinde mi?
Nasıl vurma?
Öyle burcu şeklinde mi yapalım onu yoksa açık
Geldi kişi.
Öyle doğrayacağız.
böyle?
Tepsiye böyle saracağız. Ortaya yuvarlak, kendisini saracağız üstüne üstüne.
Saçını ne yapıyor sen?
Patatesli börek gibi.
Saçını ne yapıyor sen? Saçını ne yapıyor?